Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala Sallu ala Habibina Muhammed. Sallu ala şefi'ina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet muhterem kardeşlerim, Mülk suresine devam ediyoruz. Ayet-i kerime ikinci sayfada bizleri düşünmeye sevk eden ayetler. Ne buyuruyor Rabbimiz? Şöyle bir bakalım. Evet. اَاَمِنْتُمْ مَنْ فِي السَّمَاءِ اَنْ يَخْسِفَ بِكُمُ الْأَرْضَ فَاِذَا هِيَ تَمُورُ اَمْ اَمِنْتُمْ مَنْ فِي السَّمَاءِ اَنْ يُرْسِلَ عَلَيْكُمْ حَاصِبًا فَسَتَعْلَمُونَ كَيْفَ نَذِيرٌ وَلَقَدْ كَذَّبَ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَكَيْفَ كَانَ نَكِيرٌ. Evet, Rabbimiz bu ayetlerde şöyle buyuruyor. Yoksa siz emin misiniz o göktekilerden sizinle yeryüzünü göçüvermesinden? O zaman bakarsınız ki o yeryüzü çalkalanıyordur. Çalkalanıyordur. Yoksa emin misiniz o göktekinden üzerinize bir mermiler yağdırıcı gönderivermesinden? O zaman bilirsiniz ki nasılmış korkutmam. Hani eskiler şöyle derlerdi. Ya arkadaş iyi ki de Rabbimiz merhamet ediyor da gökten taş yağdırmıyor. Şimdi günahlar insanoğlunda o kadar çok ki şu anda asrımızda ki günahlar eski kavimlerdeki günahlardan kat be kat fazla. Çok iğrençlikler, çok kötülükler, çok büyük günahlar işleniyor. Rabbimiz yine de rahmetiyle yağmur yağdırıyor, taş yağdırmıyor. Şükretmemiz lazım. Ve de ibret almamız gerekiyor. Her taraf zulüm olmuş. Daha bildiğimiz zulümler var, bilmediğimiz zulümler var. Nice sessiz çığlıklar var.
Yahudi elbette en büyük kötülüğü, en büyük zulmü yapıyor. Ancak daha bilmediğimiz ne zulümler var. Geçen birisi anlatıyor. Suriye'deki Esed denen alçak insanları çukur kazıyormuş, diri diri toprağa atıyor, üstüne ateşler atıyormuş. Her türlü kötülükleri yapıyormuş. Bunun gibi ne zalimler var. İnsanları her türlü ahlaksızlığı, kötülüğü yapan. Onun için biz hep istiğfar halinde olmalıyız. Müslüman ne zaman öleceğini bilmediğinden dolayı her an Estağfirullahel azim, Estağfirullahel azim, Estağfirullahel azim tesbihatını e, dilinden düşürmemesi gerekiyor. Çünkü Ya Rabbi Estağfirullahel azim demek, ey büyük Allah'ım beni bağışla demek. Yapılan günahlarda bizim de payımız var. Neden bizim payımız var? Ben ne yaptım ki hocam diyebilirsin. Tamam da bu kadar İslam alemiyiz biz, değil mi? iki milyar İslam alemiyiz ve o İslam aleminden bir ferdiz biz. Biz İslam'ı gereğince güzelce yaşasak, etrafımıza İslam'ı güzelce tebliğ etsek ne ala. Belki kendimizi kurtarabiliriz ama biz de gafletteyiz. Her bir Müslümanın gafleti kafirlerin şımarmasına, azmasına, zulmetmesine bir sebep. Evet. Ayet-i kerime devam ediyor. Evelem yerav ilet tayri fevkahum saffati ve yakbid ma yumsikuhunne ille'r-rahman innehu bikulli şeyin basir. Yoksa kimdir o Rahman'ın dışında şu sizin ordularınız ki sizi kurtaracak? Kafirler başka değil, sadece bir gurur içindedir. Yoksa kimdir şu sizlere rızık verecek? O rızkını keser. Hayır, bir ürkütücü ve azgınlık içinde inada dalmışlar. Bakmazlar mı ki üstlerinde uçan kuşlara kanat süzerlerken ve yumarlarken Rahmandır ancak onları tutan, şüphesiz ki o her şeyi görür. Evet, kuşların uçuşundan ibret almamız gerekiyor. Çok büyük, muazzam bir Allahu Teala'nın sanatı var kuşların uçuşunda.
Yani küçücük kuş ya da sinek. Hem de nasıl manevralar yapıyor böyle havada. Nasıl uçuyor gökyüzünde. Büyük kuşlar var. Kartal, doğan, işte leylek vesaire. Martı, küçük kuşlar var. Serçe, kanarya, elmacık, arı kuşu gibi. Ve daha küçükleri var. Sinekler, arılar. Hepsinin bir kanadı var ve çok müthiş bir uçuş şekilleri var. Bunu uçuran gökyüzünde kim? Allah. Allah'ın sanatı var. Hani geçen de söyledim, bir sivrisineği düşünün. Yani konuyor bir tarafınıza, siz elinizle onu öldürmek için şiddetle vursanız bile nasıl bir duyarlılığı var, nasıl bir telsiz şeyi varsa senin elin daha yetişmeden o şiddetle kaçıyor. Çok süper bir şey yani. Allah nasıl yaratmış onu? Hem de karanlıkta. Sivrisinek vız diye geldi, kondu size. Siz de hissettiniz. Yani diyelim ki kolunuza kondu. Çok hızlı bir şekilde vursanız bile uçuyor. Sizin elinizi görmüyor bile ama nasıl bir alıcısı var, nasıl bir duyarlılığı var. Allah öyle bir müthiş yaratmış. İşte bunlar hep tefekkür, tefekkür edecek o kadar çok şey var ki Allah-u Teala'nın yarattığı varlıklar, yani bir hayvanat alemi milyarlarca, milyarlarca hayvanat aleminden her birini düşünerek tefekkür edin. Yani lüzumsuz dizilere, filmlere bakacağımıza, madem televizyona bakıyoruz, çok sayıda belgesel kanalları var. Hayvanlar alemi, bitkiler alemi. Müthiş. Yani ibretle bak. Her bir hayvanın, bakınız milyarlarca hayvan çeşidi var. Her bir hayvanın e, beslenme, avlanma şekli farklı. Düşmanlara karşı korunma şekli farklı. E, çiftleşmesi farklı. İşte yürüyüşü farklı, uçuşu farklı, rengi farklı, deseni farklı, kokusu farklı. Keza yine milyarlarca bitki var. Her bir bitkinin beslenmesi farklı, üremesi farklı, diğer varlıklardan korunması farklı, rengi farklı, kokusu farklı. Hep Yaratan Allah Hallâkul Alim'dir. Yasin suresinde geçiyor ya, o Allah Hallâkul Alim'dir. Evelem yerav ennâ halaknâ lehum mimmâ amilet eydînâ enâmen fehum lehâ mâlikûn diye devam eden ayette ve darabe lenâ meselen ve nesiye halak kâle men yuhyil izâme ve hiye ramîm kul yuhyihellezî enşe'ehâ evvele merre ve huve bikulli halgin alîm. O yaratmayı da çok iyi bilendir. İşte bütün bu tefekkürler, düşünceler kişiyi Allah'a götürüyor değerli kardeşlerim. Allah'ın yüceliğine, azametine götürüyor. Aslında en büyük ibadet Allah'ın yüceliğini bilmek ibadetidir. Yani bir insan secde etmek çok güzel bir hadise. Secdeyi şuurla, aşkla, şevkle, sen ne büyüksün ya Rab diyerek yapmak elbette en büyük ibadet. Ama kuru kuruya secde etmektense otur, tefekkür et. Tefekkür e, daha büyük ibadet. Biz bu dünyaya Allahu Teala'yı e, tanımak için geldik. Allahu Teala'nın yüceliğini, kudretini, azametini ne hayran kalmak için geldik. Burada marifetullah diyor buna ilim ehli. Allah öyle diyor. Marifetullah'a ermek için geldik. Biz marifetullah'a ne zaman erersek işte o zaman muhabbetullah gönlümüze girer. Muhabbetullah ne? Muhabbetullah da Allah'ın sevgisi, sevdası, aşkı. İşte o zaman bir Yunus oluruz, Aşık Yunus oluruz, bir Mevlana oluruz, bir Hacı Bektaş-ı Veli oluruz, bir Ahmet Yesevi Hazretleri gibi çok derin Evliyaullah'tan oluruz. Bir Abdülkadir Geylani gibi, bir Şah-ı Nakşibend gibi, daha evvele geçelim, esas bir Ebu Bekir Sıddık gibi, bir Hazreti Ömer gibi oluruz. Resulullah'ın etrafında e, divana olmuşlar. Allah'tan kork ya Ömer dediklerinde o koskoca Ömer devesinden yere düşer gibi atlar, secdeye kapanırdı. Ağlıya ağlıya. Öyle bir aşk vardı. Cenab-ı Hak bizi de böyle bir güzel müminlerden eylesin inşallah. Ve muhabbetullah'a eren kim, kimsenin mükafatı da ahirette cemalullah. Zirve.
Öyle cemalullah'ı, yani Allah'ın cemalini cennete giren herkes görmeyecek. Allah'a dünyadayken sevdalı olanlar görecek. Aşık olanlar görecek. E diğer adam işte cennete girersek yeter. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah demiş. Cehennemden korkmuş, tamam, güzel şeriatı yaşamış. Ama böyle bir sevdası yok. Allah'ı göreyim sevdası yok. O kimseler cennet ehli olacak ama Cenab-ı Hakk'ı görmeyecekler. Ya da çok nadir görecekler. Ama aşıklar her sabah cennetin sabahı da olacak, cennetin cuması da olacak, her cuma görecekler. Rabbimiz öyle aşıklardan eylesin. Hani diyor ya Yunus, aşık Yunus seni ister, lütfeyle cemalini göster, seni gören aşıklar ebedi ölmez Allah. Aşık olmuş adam. Yanmış tutuşmuş. Onun için hedefi büyük tutmak lazım. Hani çıtayı yüksek tutun derler ya böyle dünyada. Bir iş yapacağın zaman ya hedefini küçük tutma, biraz büyük tut derler ya. Hedefimiz çok büyük olmalı. Hedefimiz Mevla olmalı. Evet. Ne diyor şair? Gözyaşlarım durmaz taşar, seller gibi akar coşar. Vuslat ümidiyle, vuslat ümidiyle yaşar. Aşka düşen pervaneyim. Yani vuslat ümidi ne demek? Biraz Arapça olduğu için belki tam anlamayabiliriz. Vuslat kavuşmak demektir. Kime? Allah'a. İşte Rabbimiz ne buyuruyor? Bakınız bir ayetten nerelere gittik. Bakmazlar mı ki üstlerinde uçan kuşlara kanat süzerlerken ve yumarken? Rahmandır ancak onları tutan şüphesiz ki o her şeyi görür. Ama insanoğlu o uçan kuştan da daha kıymetli, değil mi? Neden? Ya Allah insana öyle bir akıl vermiş ki mükerrem bir varlık. O kuşa bakmış, tonlarca ağırlığındaki uçağı yapmış. Hepimiz biniyoruz. Tonlarca ya, havada uçuyoruz. Ama Allah-u Teala bize vermiş olduğu akılla yaptık onu. İnsanoğlu çok akıllı bir varlık. Şimdi uçağı yapıyor adam, çok mükemmel, havada da uçuruyor ama Allah'ı bilmiyor. Ne kadar şaşılacak iş değil mi?
Şimdi bilim, teknoloji eğer kişiyi Allah'a götürmüyorsa o kişilere acımak lazım. Evet, devam edelim. Yoksa kimdir şu sizlere rızık verecek, o rızkını keserse? Hayır, bir ürkütücü ve azgınlık içinde inada dalmışlar. Ben hep tefekkür ediyorum, bilmiyorum siz de ediyor musunuz? O dinsiz, kimi ateist, kimi de işte başka bir dinden ya da Hristiyan olduğunu iddia eden insanlar markete girdiği zaman böyle market el şeylerini, sepetlerini kayıyorlar böyle, dolu dolu gidiyorlar. Ama her gün Allah'a küfrediyorlar. Haşa, biraz inanıyorsa da İsa Allah'ın oğludur diyorlar. Allah'a iftira ediyorlar, şirk koşuyorlar. Kurban olduğum Allah ne kadar sabırlı diyorum ben kendi kendime. Ne kadar sabırlı. Yani sen kendin bir düşün. Bir adam sana sövse, küfretse, sen de ona habire vermeye devam etsen, iyilik yapsan. Çok zor bir şey. Gerçekten Allah çok merhametli. Herkes küfrediyor. Yüzde doksan şu Almanya'yı düşünün. Ne kadar Müslüman var? Onun dışındakiler hep gavur. İşin Türkçesi bu. Müslüman ne kadar bilmiyorum. Yüzde on mu? Yüzde on beş mi? Belki vardır yani o kadar. Ama gerisi gavur. Bu ister Yahudi olsun, ister Hristiyan olsun, ister ateist olsun, ister putperest olsun, ister bilmem ne ne ne, ate ne olursa olsun. Ama şu rızka bak. Her taraf doluyor, taşıyor. Yağmur hiç eksilmiyor. Kurban olduğum Allah ne kadar merhametli, ne kadar yüce bir varlık ki nimetlerini veriyor. Ama burada veriyor. Dünyada veriyor. Dünyada Rahman ismi tecelli ediyor. Ayette diyor ya, o Rahmandır her şeyi yapan. Rahman isminde Allahu Teala Müslüman olsun, gayrimüslim olsun herkese nimetini verir. Ama ahirette Allah Rahim ismiyle müminleri koruyacak, cennetini alacak, cennet nimeti verecek. Kahhar ismiyle de kafirlere çok şiddet, çok elim azap verecek.
Hatta diyecek, siz misiniz müminlere gülenler? Şimdi bu etrafımızdaki bazı e, gayrimüslimler sizlere gülüyorlar değil mi? Dalga geçiyorlar. Ya oruç mu tutuyorsun ya? Yesen ne? Falan. Ah bak yatıyor kalkıyor şuna bak falan diye dalga geçiyorlar sizinle. Allahu Teala diyecek ki ey müminler, şunların haline siz bakın diyecek ahirette. Şimdi de gülme sırası sizde diyecek. Bu ayetlerde geçiyor. Haydi gülün diyecek. Evet, biz de sıramızı bekliyoruz. Onlara güleceğimiz zaman gelecek. Sabırlı olacağız şimdi. Ama tabii yine de onların da hidayet ermesi için dua etmemiz gerekiyor. Bir mümin olarak, Ya Rabbi bunlar bilmiyor, onlara hidayet ver dememiz gerekiyor. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme çok eziyet ediyorlardı. Diğer peygamberler de aynı. Her gün hakaret, her gün alay, her gün işte böyle istismar, her gün bir değişik şekilde e, incitiyorlardı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyordu? Ya Rabbi bunlar bilmiyor. Bunlara hidayet ver diye dua ediyordu. Biz de bu etrafımızdaki Anadolu ifadesiyle gavurlara hidayet için dua etmemiz gerekiyor. Çok büyük bir nimetin içindeyiz. Kıymetini bilmemiz gerekiyor sevgili kardeşlerim. Evet. Ayette yine devam ediyor. Şimdi yüzüstü kapanarak giden mi doğru, yoksa dosdoğru bir cadde üzerinde düpedüz giden mi? Düşünmeli bir. Evet. Biz elhamdülillah Müslümanlar olarak Allah'a inanıyor, Resulüne inanıyoruz. Kitabımız Kur'an, dosdoğru yolda gitmeye çalışıyoruz. Ha, eksiğimiz çok, hatamız çok ama en azından e, iyi bir Müslüman olmaya çalışıyoruz. Allahu Teala e, hepimizden razı olsun. Ama diğer tarafta işi gücü fitnelik, işi gücü küfür, işi gücü günah, işi gücü hep dünyada rezillik olan var.
Evet. Şu ayeti de okuyayım bitireyim inşallah. Namaz vakti geldi. De ki odur ancak sizi ilk varlık veren ve size dinleyecek kulak, görecek gözler, duyacak gönüller veren, fakat sizler pek az şükrediyorsunuz. Yani Allahu Teala bize ne kadar büyük, çok önemli cihazlar koymuş vücudumuza, değil mi? Göz görüyor her şeyi, beyin idrak ediyor, gönül hissediyor, kulak duyuyor, eller tutuyor, ayaklar yürüyor. Yani çok müthiş bir varlığız biz. Duyduklarımızı algılıyoruz, öğreniyoruz, başkalarına aktarıyoruz. İnsanoğlu tekamül, sürekli gelişen bir varlık. Ama hayvanlarda bu yok. Adem babamız zamanında da köpek aynı köpek. Şimdiki köpek de aynı köpek. Bin sene geçse aradan yine aynı köpek. Ama insan öyle mi bakınız? Medeniyetler kuruyor. Sürekli gelişiyor. Allah çok büyük akıl vermiş ona. İdrak vermiş, zeka vermiş. Rabbimiz kıymetini bilmeyi ve Zat-ı Kibriyasına yönelmeyi cümlemize nasip eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.